Bir zamanlar İzmir'in kalabalık bir mahallesinde Defne adında on yaşında bir kız çocuğu yaşarmış. Defne okuldan arta kalan zamanlarında annesiyle birlikte mahalledeki küçük bir fırında çalışırmış. Fırının en sevilen ürünü annesinin özel tarifiyle yaptığı mis kokulu zeytinli poğaçalarmış. Bir gün Defne poğaçaları dizerken fırının önünden geçen, üzerinde eski kıyafetler olan bir amca görmüş. Amca poğaçalara uzun uzun bakmış ama içeri girmemiş. Defne'nin içi burkulmuş, annesine seslenmiş. "Anneciğim, bu amcaya da poğaçalarımızdan ikram edebilir miyiz?" Annesi gülümseyerek, "Elbette kızım, Allah rızası için verelim. Unutma, merhamet insanı güzelleştirir." Defne amcaya sıcak poğaçalardan uzatmış. Amcanın gözleri dolmuş, "Allah senden razı olsun evladım, Rabbim gönlüne göre versin" diye dua etmiş. O günden sonra Defne her gün ihtiyaç sahiplerine poğaça ikram etmeye başlamış. Defne'nin bu güzel davranışı sayesinde fırının bereketi artmış, mahalledeki herkes birbirine daha çok sevgi ve saygı göstermeye başlamış. Defne anlamıştı ki bir dilim poğaça sadece bir karın doyurmakla kalmaz, aynı zamanda kalpleri de ısıtabilirmiş.